Şahane bir fotoğraf yollamış.
Hangisi?
Bilmiyorum.
Birkaç tane yolladım bakayım.
Bakayım hangisini seçtiler.
Evet.
Bu mudur yani? Bu mu?
Evet bu. Anneannemle başladık, anneannemle bitireyim.
Buyurun.
1900 dayıma sordum cenazeden sonra. Çünkü bu dolap benim en eski hatırladığım nesnelerden biri hayatımda. Dedem de pilottu. Uçak fotoğrafları vardır evlerinde. Atatürk, her yerde Atatürk vardır.
Tabii ki.
Atatürk'ün yatağının başucundaki dört mevsim tablosu. İki tane. Hatta yeni fark. İki dedemin başında varmış, anneannemin vesaire vesaire. 1955'te dedemin satın aldığı bir dolap bu.
Ne diyorsun?
Anneannemle dedemin hala kullandığı dolaptı. Artık kullanamıyorlar çünkü öldüler. <laughs> Ve dayım geçen gün işte cenazeden sonra tabii ki şey öyle bir aile değiliz çok şükür. Ev ne olacak? O değildi. <laughs> Dayıma dedim ki odalarına girdim dedim. Kitaplar, pikaplar, şeyler buldum, plaklar. Ben de küçüklükten beri girip kurcalamak isterdim ve çekinirdim yani. Hala bak 38 yaşında da çekinir girmezdim. Bomboştu ev ve girdim. Yani anneannemi toprağa verdik ve ben girdim neler var diye kitaplara bak.
Tamam.
Dayı dedim tabii ki ben herkese söyleyeceğim. Ama dedim ben buradan bazı kitapları, şeyleri almak istiyorum.
Plakları. Tabii ki.
Dayım dedi ki tabii ki dedi hepsi, ben iki şey istiyorum dedi. Bir tane uçak fotoğraflarından küçük olanını siyah beyaz, bir de dedi buzdolabı. Böyle oldum. Buzdolabını mı alıyorsun ya?
Ah be! Gitti buzdolabı.
O kadar güzel ve ben her çocukken bayramda, seyranda gittiğimde açtığımda hep bir şey bulurdum ve hala bir şeyler var içinde. 70 yaşında bir buzdolabı, benim iki katım yaşında neredeyse.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Hala çalışıyor, yaşıyor.
İşi bitse gardırop olur. Öyle güzel.
Ya yardımcıları, onların son dönemlerindeki bakıcıları Indira. Ondan da Allah razı olsun. Çok büyük şanstı bizim için.
Ne güzel.
Bir yanlışlıkla sıcak bir şey koymuş da camı ne kırılmış. Aylarca kendine gelememiş kadın. O kadar mahcup olmuş, üzülmüş ki.
Ay kız.
Evet bu dolap. Yani başka gönderdiğim fotoğraflar çocuklarımlaydı. Bunu koyduğunuz için teşekkür ederim. Anneannem ve dedemi yad ediyorum. Onlar beni kayıtsız şartsız seven, hep destekleyen, maddi manevi destekleyen çok güzel insanlar. Onların kendi çocuklarına hataları olmadı mı? Anneme, dayıma.
Tabii ki. Tabii ki.
Olmuştur başkaları, olmuştur ama bizim ilişkimizde hep çok razıyım onlardan. Onlar da benden razıydı. Son dönemde anneannemin gördüğü ettiği haberlerde yaptığı yorumlar o kadar bana yapmamış bu arada. Yardımcısına yapmış. İzliyor işte magazinde orada burada görüyor.
Tabii.
Böyle demiş ya, her şeyde inanmamak lazım. Bazen de çok şey konuşuyorlar bilip bilmeden demiş. Hiç itimat etmemiş, hiç. O kadar biliyor ki yani şeyi. O bana mesela aa dedim işte tamam. Burada yine şeyi, evet girmemem gereken şeye girdim. Hani insanlar beni doğru anlasın şeyine girdim ama kendi canımdan kanımdan birisine ihanet etmediğimi görünce o da aa dedim tamam doğru anlaşmışız, tanışmışız, beni biliyor. Bir böyle biri var çok şükür Onur tamam devam.
Hayat uzun, yol uzun. Anlatacaklarım bence daha yeni başladı.
Bence de.
Bu kaygılar hepimizin çok ihtiyaç duyduğu kaygılar. Seni tanıdığıma çok memnun oldum.
Ben de.
Sen de Şenyuva'da gelmişsin.
Son iki bölümünde vardım ben de. Hı hı.
Hay Allah. Tatsızlık oldu. Çok severek yaptığımız bir işti Şenyuva. Çekimler sırasında hamile olduğumu öğrendim ben.
Hı hı.
Aslında hamile gidip geliyordum yani. Her şey yolundaydı. 5 aylık da olmuştu Melisa.
Hı hı.
Ama sonra bir gün sete geliyorum zannederek evden çıkıp doğruca hastaneye gidip 78 gün bir daha kalkamadım.
Hı hı.
Dolayısıyla da dizi devam edememişti. Çok üzülmüştüm gerçekten. Ama evet, setteydin o hafta.
Setteydim o hafta.
Evet.
Herkes seni o kadar seviyormuş ki yani o kadar, sette öyle bir hava vardı ki herkesin aklı sendeydi ya.
Evet, sonra herkes hastanedeydi zaten, yanımdaydı.
Evet.
En çok Şenyuva bittiği için çok mutsuzdum. Çok koşarak geldiğim bir setti gerçekten. Kısmet değilmiş diyelim, yapacak bir şey yok. Ve sonra birbirinden güzel işlerle sen bizim hayatımıza adım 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 geldin. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Teşekkür ederim.
Peki, şimdi hiç sevmediğim bir şey tabii bu. Yani oyuncu, komedi oyuncusu, dram oyuncusu etiketi. Yoruyor mu?
Yani soru mu yoksa ne yoruyor mu? Bu kıyas yapmak mı? Yo, yormuyor. Aksine
Yani istemiyor musun şöyle öyle bir dram oynarım ki aklınız şaşar falan duygun oluyor mu, içinden geliyor mu?
iddiam yok ama her şeyi oynamak istiyorum.
Değil mi? İşte öyle bir şey olmuyor mu?
Her şeyi. Tiyatroda, Tiyatro Pera'da iki ayrı oyunda oynadım ve onlar dramdı. Herkes tek başına ölür ve onların hikayesi.
Hı hı. Aa evet, herkes tek başına oynuyor.
Her ikisinde de Nesrin Kazankaya'nın yönetmenliğinde hocamı, buradan da sevgiler, selamlar.
Evet, of, muhteşem insan. Çok sevgiler.
İkisinde dram oynadım. Ben çok keyif aldım. Şu an şeyi bilmiyorum. Bak o dönem düşünmemişim. Acaba izleyici beğeniyor muydu falan. Bak ona takılmamışım.
Bak.
Hep kendimi şey yapmışım. Şimdi onu hatırladım.
Ama o zaman küçüksün.
Kendimleymiş derdim. Aslında 6-7 yıl önce. Çok.
Şimdi başka bir şey. Şimdi babasın.
Evet.
Şimdi meslekte bir doyum geldi.
Aa, baba.
Yani ne olursa olsun bir hani evet ben bunu elimin tersiyle yaparım duygusu geldi, oturdu. Evlatlar, iki mi çocuğun vardı yanlış mı hatırlıyorum?
İki oğlumuz var, evet.
2 tane, Allah bağışlasın.
Kemal ve Uygar.
Maşallah. Orada başlıyor hesap kitap zaten.
Onların hikayesini oynarken, çok kısa anlatacağım, 30 saniyede toparlayacağım.
Yok toplama canım.
Oyunun sonunda bir mizansen var. 1940'lı yıllarda varlık vergisini ödemek istemediği için, tiyatrosunu satıp da bunu ödemek istemediği için çalışma kampına giden o dönemde bir Ermeni tiyatro sahibi Kirkor'u oynuyorum ben. Tiyatro aşığı bir adam. Şimdi bir paralellik var. <laughs> Çalışma kampında da ölüyor.
Tamam oldu.
Ve final oyunun sonundaki herkesin tiradında herkesin son şeylerini görüyoruz. Ben de tiradından sonra bir köşede böyle not alıyorum kitabımı. Günlük yazıyor Kirkor işte çalışma toplama kampında.
Sinem'in hamile olduğu dönem Kemal'e. Biz oyunu oynuyoruz. Her oyunda küçücük kağıtlara hem o gün oyunla ilgili hem başından geçen bir şey hem de Kemal'e küçük bir not. Daha adı bile belli değil.
Oh.
Daha kaç aylık. İşte oğlum gelecek, işte 3 aylık oldu. Ben şans böyle. Onlar bende duruyor mesela. Onları ya şimdi açsam hüngür hüngür ağlarım. Çok mutlu, keyifli olurum. Ama işte o ya babalık meselesi bende biraz böyle bir şey.
Çok duygusal bir baba olmuşsun gerçekten.
Kafada. Ben haberi alır almaz baba olmuştum bu arada. Yani hamilelik haberini alır almaz hemen uygulamalar indirildi.
Evet, anladım onu.
Hemen kitap okumaya başlandı.
Evet, çok tatlı.
Ne kadar yapıp yapamadığımı bilmiyorum ama çocuklarımla geçirdiğim zamanda anlıyorum ki bir sıkıntı yok.
Tabii.
Yani bu boşanma şeyi sürecinde onlarda şeyi gördüm. Şu anda da tabii ki sıkıntılar var. Yani ayrı ayrı bir evde ben de çok sıkıntı yaşıyorum onlardan ayrı olduğum için.
Zor.
Görüşmekle ilgili bir sıkıntımız yok çok şükür.
Tabii.
İstediğim zaman görebiliyorum, alabiliyorum ama zaman olarak çok az vakit ayırabiliyorum. Evli de olsam bu kadar vakit ayırabilecektim gibi bir durum var. Ama buluştuğumuz anlarda görüyorum ki mesele kalmamış. Onlar da bu düzene ayak uydurmuşlar. Tabii ki olumlu olumsuz şeyler yaşanacak. Evli çiftler, ayrı çiftler, onların çocukları bir sürü şey oluyor. Her çocuk farklı büyüyor ama hepsi büyüyor, yetişiyor. Asıl olan bir şey var. Gerçekten seviyorsan çok bir sorun olmuyor. Çok büyük sıkıntılar olmuyor.
Evet, bu konuda ben de çok okuyorum.
Gerçekten
Hatta şeyi fark ettim, boşanmış ailelerin çocuklarının psikolojilerine dair bir ebeveyn rehberi olmadığını. Çünkü boşandıktan sonra aslında sen hikayeni istediğin gibi devam ettiriyorsun özlük hakların çerçevesinde ama asıl problem artık evlatlarla ilgili oluyor.
tabii.
Ve çok ben de okuyorum yani bununla ilgili. Şöyle bir yerden serinletiyorum ruhumu. Dediğin gibi çalışıyor olsaydın da bu kadar zaman ayırabilecektin. Ve şimdi öyle bir şey oluyor ki az zaman geçirdiği için, özellikle babalar için geçerli bu tabii. Anne daha çok beraber oluyor çocuğuyla.
Evet.
Az zaman geçirme şeyi, özlemi daha kaliteli, hiç sevmiyorum lafı da, derin ve dolu zamanlar geçirmenizi sağlıyor baba çocuk ilişkisinde.
Dolu. Evet.
Ben de şimdi boşandıktan sonra öyle görüyorum.
Hı hı.
Önemli olan çocukların şifalanabiliyor olması. Çünkü hepimiz yaralarla, berelerle büyüyoruz yani.
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Orada yapacak bir şey yok ama şifalamak da o az zamanda o derin bağı kurabilmekte kıymet. Bence sen onun tilahını yaparsın yani.
<chuckles>